Bir de Bediüzzaman diyor ki bak diyor, avamın çabuk ifal olunabilen akılları diyor bakın bir tehlike vardır. Çabuk ifal olur insanların aklı. Mesela benim kızım buraya geldi. Mesela biz bununla konuşuyoruz. Mesela bir itin birisi buna gelse bunun aklını bir anda allak bullak edebilir. Yani avamın diyor bak çabuk ifade olunabilen aklı. İnsan açıktır telkine. Ya sen ne yaptın ya diyor mesela. Ne yaptım ki falan diyor. Aman onlar çok tehlikeli adamlar ya diyor. Sen ne yapıyorsun? Aklın başında mı? Sen kendini mi kaybettin falan diyor. Ona biraz direniyor. Yani önce bir aklına direnir. İkinci birisi gidiyor. Sen herhalde çıldırdın ya diyor. Ben seninle alakayı kesiyorum arkadaş diyor. Sen delirmişsin sen diyor. Ne yaptın sen falan diyor. İşte bu büyü etkisi yapar.
Evet.
Yani insan, her insan öyle güçlü değil. Üçüncüye dayanamıyor, düşüyor. Yani hatta biraz daha üstüne gitseler ağlar. <laughs> Yani öyledir, güçsüzdür insanlar. Ben kardeşimi tenzih ederim de birçoğu öyledir insanlar.
Evet.
Onun için bakın bu tehlikeye karşı üstad dikkat çekiyor. Ondan diyor 20'den birine dahi güven olmaz diyor. Bu halata karşı diyor hamiyeti İslamiye gerekir diyor. Yani İslam koruma hissi, sebat, yani sabırlı olmak ve metanet, sarsılmamak gerekir diyor.
İnşallah.
Çünkü şimdi bize mesela yağmur gibi dava açıyorlar. Şu anda da bana devam ediyor. Kimsenin haberi yok. Ben peş peşe mahkemelerim var. İftira üstüne iftira, tehdit üstüne tehdit, oyun üstüne oyun. Ya benim normal hayatımdır bu benim zaten. <laughs> Yani yemek içmek gibi, hani sabah kahvaltısı gibi geliyor. <laughs> Yani alelade bir şey. Ama alışık olmayan bir insanı bu çok sarsar. Vay falan diyor adam, beti benzi gidiyor yani, ödü kopuyor. Yani mesela zırt pırt bize gelir <laughs> değil mi, karakoldan davet ederler, bilmem ne yaparlar, işte ifadeniz var.
İnşallah. Evet.
Ertesi gün yine bir ifadeniz var, yine buyurun falan. Böyledir gece gündüz yani bir ayağımız adliyede, bir ayağımız karakolda, bir ayağımız burada, bir ayağımız evde yani <laughs> böyle sürekli faaliyet halindeyiz.
İnşallah.
Ya bu Müslüman normal bir vasfıdır. Çünkü iftirayı biz durduramayız ki. Sebatlı olacaklar. Sebat, sabırlı olacaklar. Ve metanetli olacaklar. Yani adam üfürsen gidiyor. Ufacık bir şeye dayanamıyor. Bir de hassas noktalarına yaklaşıyor. Oradan bam tellerine dayanamıyorlar. Mesela yobaz diyor bu. Dayanıyor ona, şey yapıyor. Ama mesela böyle çapkın falan dedim mi, o yani bizim toplumumuz özellikle bu konulara daha hassas olduğu için orada bir gidip geliyor ya diyor bu hoca adam bu adam diyor. Bak ama önce bir onu koyuyor öne bak dikkat edersen. Hoca adam o zaman bu nasıl oluyor ya diyor. Ama hoca adam demese mesela üniversite öğrencisi bu dese, herhangi bir insan dese o zaman o madde şık kakıyor zaten. Yani o zaman çapkın olmak çok normal geliyor ona, bir şey demiyor o. Ama hoca adamı koydun mu arkasından o gitmiyor artık, ondan sonra tepe taklak devriliyor adam. Ve inanıyor da yani kaz gibi böyle yani deli, gözünden gördün mü yok diyor. Kulağından duydun mu yok diyor. Ama gören varmış diyor.
Kur'an'ın ölçüsü bu değil. Gören varmış olur mu? O zaman ben de seni gördüm. Diyeyim, olur mu öyle şey? Mesela bana böyle bazen geliyorlar. İnsanlar yok. Çok özledim. Alenen belli fahişe oldu. Yani konuşmanın üslubundan belli. Yani bayağı da tehlikeli bir tip. Ben nezaketimi hiç hissettirmiyorum. Mesela çok, benim kızım mesela çok tatlı, çok çocuksu olur ama bazı tipler vardır belli olur yani. Yani halk arasında beni oynar adam yani.
Evet.
Değil mi? Çok çok özür dilerim. Yani adı da vardır onun derler adama yani.
Evet.
Mal derler böyle belli olur yani.
Evet.
Ya o tarz bir tip. Ya Adnan Bey diyor hakkınızda çok dedikodular duyuyoruz falan diyor. Ben de nezaketiyle anlatıyorum, dinliyorum. Halbuki benim kafamdan bin bir türlü diyorum acaba esrar satıcısı mı bu, fahişe mi? Yani kafamdan bin bir türlü şey geçiyor. Yani ne tür tehlikesi olabilir? Yani nasıl konuşmayı kısa keseyim de işime <laughs> bakayım falan onun peşindeyim. O da beni eleştiriyor yani. O da bana anlatıyor. <laughs> Yani böyle gazetede duydum diyor. İşte Baron'un gazetesinde böyle bir şey duydum diyor.
Evet.
Ben de ona tam böyle %100 masum, temiz bir insan muamelesi yaparak saygıyla cevap veriyorum. Halbuki ben de ona diyebilirim ki ya senin de her tarafından akıyor. Değil mi? Yani bayağı tehlikeli bir adam. Ben senin ne bileyim senin esrarkeş olmadığını, esrar satıcısı olmadığını, cinsi sapık olmadığını, değil mi? Fahiş olmadığını nereden bileyim? De diyebilirim nezaketen. Ama demiyorum. Yani böyle bir patavatsızlık içinde de oluyor insanların. Epey bir kısmı. Halbuki böyle bir şey olduğunda, mesela ben Bediüzzaman'a adam diyor ki akşamları rakı gidiyor. Kasa kasa rakı götürüyorlar diyor. Şimdi benim sağlıklı bir akla sahipsem, ben bunu acaba diyeyim biraz düşünsem, yani 2-3 dakika düşünüyorsam benim aklı dengem yerinde değildir.
Estağfurullah.
Yani normal bir insan bunu yapmaz. Evet. Ya acaba diyebiliyorsa, yani vakit ayırıyorsa buna, normal bir insan bunu yapmaz. Bediüzzaman'ın yanında fahişelerin ne işi var? Yani buna inanılır mı? Bak Bediüzzaman buna cevap vermek mecburiyetinde kalmış bu insan. Ya cevap verilir mi böyle bir şeye? Cevap vermek mecburiyetinde kalmış. Halbuki Müslüman da insan ferasetle bilecek diyeceksin ya bu insana böyle bir dava adama rahatça iftira atılır. İftira da kolay bir şey. İspatı var mı? Yok.
Yok.
Kardeşim şu ana kadar mesela bize bin bir türlü iftira atıyorlar. Der ki bunda şantaj kasetleri var, bütün milleti kaset alıyor falan. Ya tamam olabilir insanlık hali. Getir masanın üstüne koy kardeşim, bu kadar aradın didik didik tahtaları kaldırdın, döşemeleri kaldırıp aradılar. Değil mi? Duvarları söktüler, tavan aralarına baktılar artık her yere baktınız. O olmadığına göre demek ki iftiraymış. Dediler şantaj fotoğrafları bilmem neleri var. Nerede bunlar peki? Hayali. Mesela evet
Kasetler var dediler. Kasetler var dediler. Sonra çıkmadı öyle bir şey.
hep oyun.
İftira olarak var.
Mesela hiçbirinin aslı astar çıkmadı.
Mesela dedi adam işte Ebru Şimşek beni dedi eve götürdü, yatağa yatırdı. Silahlar bu kadar diyor silahlar. Ben nereden bulacağım? Bir de bu kadar silah olur mu ya? Obüs topu gibi yani. <laughs> Hiç görmemiş bir şey. Benim elimde de var mı silahlar herhalde? Bilmiyorum yani şu uçak savar tarzı falan bir şey tahmin ediyorum.
Herhalde öyle bir şey.
Odaya doluştular diyor. Onu da yatırmışız göğe. Bir de yanına birisi varmış. Ondan sonra çekin ulan kamerayla demişim. Kamera çekimleri başlamış. Uzunca kamera çektikten sonra kaset elime almışım böyle. Ünlü bir artist var ya bu konularda, isim vermeyeyim de.
Türk filmleri.
<laughs> Artık filmlerinde oluyor ya.
Evet.
Şimdi söylersek de bu yakışık olmaz.
<laughs> Tarihi bir şey evet.
<laughs> Sonra kurnaz bir gülmeyle kaseti gösterdim. Yani senin elin mahkum, bundan sonra bana geleceksin demişim. Ve göndermişiz. Ya Allah'tan, Allah'a çok şükür filmi elimize geçti. Bizim evin filmini de çektik. Mahkeme heyetinin önüne koyduk. 60 metrekare falan uydurma bir dairede. Pimapen pencereden bir yer. Ondan sonra tavanında kirişler aşağı sarkıyor. Böyle bir yer. Orada böyle bir olay var. Yanında bir şahıs var. Pür neşe Ebru Şimşek. Görüntüde. Bayağı neşeli. Kahkahalar atıyor. Acayip gülüyor. Şakalaşıyorlar adamla. Öyle bir film. Gayet de rahat yani üslup olarak. Zaten psikologlar falan da inceledi.
Psikiyatrist, evet.
Psikiyatristler inceledi. Çok rahat dediler. Öyle bir şey yok dediler yani. Tehdit altında falan değillerler filmde.
Evet.
Yani uzman, bilirkişi heyeti mahkemede inceledi. Mahkeme baktı. Bizim evin filminin o evi, uzaktan yakından alakası yok. Bizim evin tavanı asmolen, dümdüz tavan. Kiriş falan yok. O bayanın evinde kirişler aşağı doğru sarkıyor. Koskoca kirişler var. Pencereler şu kadar küçük pimapen pencereler. Bizde tavandan tabana kadar. Uzaktan yakından alakası yok.
Evet. Bir apartman dairesi o. Sizin kaldığınız ev ise bir villaydı.
Tabii. Tabii.
İnşallah.
Mahkeme heyeti bakar bakmaz anladı İftira oyunu olduğunu. Ve ben bundan beraat ettim Ağır Ceza Mahkemesi'nde. Ne silahlar filmde var, ne ben varım orada, ne arkadaşlarımız var. Kimse yok. Bir tek arkadaş var, onunla da şakalaşıyor. Yani gayet neşeli. Yani iftira atmak bak bu kadar kolay. Basın bunu 10 yıl kullandı. 10 yıl. Ve milyonlarca insan da buna inandı. Beraat ettim. Yani Türkiye'nin %1'i bilmiyor şu an beraat ettim.
Evet. Hiçbir şekilde haber yapılmadı.
Bilinmiyor.
Evet.
Biz işte böyle internetten oradan buradan haber veriyoruz.
Evet.
Yani böyle bir sistem var. Bu işte bu durumda Müslümanın yapacağı sarsılmamak olması lazım. Yani sarsılmayacaklar, habere inanmayacaklar. Her habere inanmayacaklar. Özellikle baronun ekibinin açıklamalarına ki Baron tam Deccal'ın adamıdır, İnanmaları son derece yanlış olur. Yani onun medyasının, Baron'un medyasının faaliyetlerinden hiçbir şekilde etkilenmeyecekler. Yani çok aşağılık bir kadrosu var. Ve satılmış kadrosu var Baron'un. Onları kullanıyor. Ona da böyle bayağı inanan tipler oluyor. Çok küçük düşmüş olurlar. Bundan kaçınacaklar. Akılcı bakacaklar. Mehdiyet bence öyle anlaşılmayacak bir konu değildir. Yani Mehdiyet İslam'ın dünya hakimiyeti, Türk İslam Birliği için var gücüne gayrettir.
İnşallah.
Yapmıyorsa bir adam, bir insan buna pek açıklaması yok.